Herkese merhabalar. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi iletiyorum. Ben medyum, karma astrolog, spiritüel danışman, şifacı Ferdi Bozduman. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak iki tane şey Ferdi Bozduman olarak ulaşacaksınız. Ana Instagram sayfama gelirken e, yedek hesabımız var. Ana Instagram sayfamızda etiketli. Onu da takip etmeyi lütfen unutmayın. Bu arada kanalıma abone olup güzel yorum ve beğenilerinizi yapmayı ihmal etmiyorsunuz. İnanılmaz mesajlar yazıyorsunuz. İnanılmaz acılardan geçtiğinizi görüyorum. O kadar üzülerek okuyorum ki onları. Allah hepinizin yardımcısı olsun kendi boyutunuzda, kendi karmanızda. Efendim e, bu arada zil butonuna basmayı, zil butonunu aktif etmeyi unutmayın ki video bildirimlerimiz gelsin. Haftaya video yapar mıyım? Pazartesi günü menajerim ameliyat olacak benim. Nuran Hanım. Ee, Utku Bey mesajlara yine bakacak. Nuran Hanım'ın zorlu bir ameliyatı var. İnşallah güzelce atlatacak, başarılı olacak. Ee, zaten ona da gereken çalışmaları yaptım. Enerji çalışmalarını, hastalığını en iyi şekilde atlatabilmesi adına. Dualarınızı esirgemeyin sevgili Nuran Hanım'dan, Nuran Bekar'dan. Dualarınızı ihmal etmeyin ondan. Onu da bir belirtmek istiyorum. Ee, ama ben e, yine herhalde salı günü yanında olurum hastanede ama büyük olasılıkla e, önümüzdeki hafta, evet önümüzdeki hafta bakalım bir ne getirecek ne getirmeyecek görelim. Çarşamba, perşembe danışmanlıklara devam edeceğim. Salı günü danışan almayacağım. Ee, Salı gününü e, Salı günü danışanın danışan kabulü yapmayacağım efendim. Kendinize e, iyi bakmanızı öncelikle ümit ediyorum. Havalar acayip sıcak. Lütfen kendinizi koruyun. Bu arada başlığımız neymiş? Bakalım. Nurhan Hanım ameliyat öncesi Utku Bey ile beraber bir başlık hazırlamış. Aklımdaki kişinin korkuları, sınavları bitti mi? Neler yaşıyor? Bir umut var mı bizim için? Aklımdaki kişinin korkuları, sınavları bitti mi? Neler yaşıyor? Bir umut var mı bizim için? Bir zamansız zaman açılımı yapmak istiyorum. Bu insanın evet sizinle olma isteği çok fazla, aşırı derecede fazla olduğunu görüyorum. Ee, bu anlamda mücadeleler de vermek istiyor ama kendi konfor alanını bozmak istemiyor. Acayip korkuları var, kurulu düzeni bozulur korkusu var, endişesi var. Ee, yani başkalarına karşı açıklama da yapmak istemiyor sizinle ilgili. Bu yönde bana bilgileri geldi. Bu arada Bakalım neler var başka. Kendisiyle de ilgili çok korkuları var. Acayip duyguları karışık. Ne yöne gideceğini bilemiyor. Bir mutsuzluk içerisinde. Aklınızdaki kişi kadın ya da erkekse, çünkü kadınlar erkekleri için, erkekler e, kadınları için dinliyorlar, dişileri için. Yani acayip korkuları var. Gelecek kaygısı var. Bu gelecek kaygısı onun aynı zamanda e, daha da böyle e, nasıl desem kapanmasına sebebiyet veriyor. En büyük korkusu da sizle ilgili kurulu düzenini bozma korkusu olduğunu görüyorum. Aslında duyguları çok yoğun. Sizi hayatından hiçbir şekilde tamamen uzaklaştırma isteği de yok bu insanın aslında. Bir tarafta sizi hayatında tutmak istiyor. Bir taraftan gözünüzün önünde olasınız istiyor. Bir taraftan da dengesizce tavırlar sergilemiş yani. E, onu e, söyleyebilirim. Bu dengesizce tavırlar aranıza mesafelerin girmesine sebebiyet vermiş. Acayip bir koruma güdüsü var. Kendisini sizden koruma, size karşı kendini frenleme e, güdüleri, içgüdüleri içerisinde olmuş olduğunu görüyorum. Bu da açıkçası ilerlemenize, birbirinizle sağlıklı iletişim kurmanıza izin vermiyor. Duygularınızı ifade etmekte çok zorlanıyorsunuz. Çok şey anlatmak istiyorsunuz. O da çok şey anlatmak istiyor ama anlatamıyor, ama onun tavırları sizin açılmanıza engel oluyor yani. Daha doğru şekilde iletişim kurmanıza engel oluyor. Soğuk bir tavrı var. Bu soğuk tavrı, bu durgun donuk tavrı birbirinizle e, iletişim içinde olmanıza izin vermiyor. Ama kendi arkadaşlarıyla, kendi çevresiyle son derece neşeli, yüzü güzel gülüyor, en iyi şekilde anlatımını yapıyor. Ama size karşı bunu yapmadığını görüyorum. Sizde de burada bir kırgınlık oluşmuş açıkçası. Artık bir uyanışa doğru geçmişsiniz. Bir uzaklaşma enerjisine geçmişsiniz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bazen dile getirmeden de ayrılıklar oluyor. Bazen dile getirmeden de kopuşlar e, olabiliyor diyor kartlarım özellikle. Bu noktalarda uyarılar gördüm. E, bu uyarılara bakmış olduğum zaman da zorlu bir süreçten geçildiğinin bilgisi. Hep zorlu bir süreç zaten. Hangi şey kolaylıkla oluyor mu diyemeyeceğim. Her şey kolaylıkla olsun artık. Aşk mıknatısı olun. Aşkı kendinize çekin. Biliyorsunuz geçen televizyonda çok özel bir ritüel verdim. Onu Instagram'ımızda da paylaşacağız Allah'ın izniyle. Açıklamasıyla yazılı olarak onu da lütfen deneyimleyin.
Şöyle tam sakinleşiyorsunuz, başka konular ortaya çıkıyor. Tam sakinleşiyorsunuz, başka noktalar ortaya çıkıyor. Yani yaptığı davranışların farkında değil. Ne kadar kırıcı olduğunun farkında değil. Sonra da ben ne yaptım ki sen yaptıklarına bak diyor ama sizi o raddeye nasıl getirdiğini, hangi davranışları uygulamış olduğunun bilincinde ve farkında değil açıkçası. Ve şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunu da söyleyeyim. Hmm, aslında yin ve yang, dişil ve eril, yani e, siyah ve beyaz gibisiniz. Birbirinizi o kadar güzel tamamlıyorsunuz ki. Birbirinizin gerçekten ruh eşisiniz, ruh ikizisiniz. Ama işte ruh ikizleri, ruh eşlerinin kavuşması çok zor oluyor. Arkada entrikalar çeviren, çeviren, karanlık işler çeviren, ortamı bozan, ilişkiyi bozan birileri olmuş. İşte bu birilerinden dolayı bu insan gereken mücadeleyi, gereken aksiyonu gösteremiyor. Burada bir gece mesaisi var. Yani karanlık enerjilerin yapılmış olduğunu ben görüyorum. Düzgün bir iletişim kurabilir mi? Kurabilir. Çünkü çok korkular yaşıyor. Dediğim gibi kendi içinde çelişkiler yaşıyor. Ee, sınavları daha bitmemiş. Çünkü size yaptıklarından dolayı bu insanın sınavları daha yeni başlıyor. Daha başına geleceklerden habersiz değil. Şu an düzenim çok stabil gidiyor bilmem ne ama daha ı-ı, yaşayacakları var. Aslında sınavlarının bitmesi ders almasından geçiyor. Ee, onu söyleyeyim. Yani o korkular o sınavların daha da büyüyerek gelmesine sebebiyet veriyor. Çok kuruyor kafasında. O da bir arayışta, o da bir spiritüel uyanış içerisinde aslında. Bu noktada bazı durumlar ve davranışlar görüyorum. Ama acayip de kinleniyor durduk yere size. Acayip öfkeleniyor. Sanki kendisini aldatmışsınız, ihanet etmişsiniz, yalanlar söylemişsiniz, güvenini iki paralık etmişsiniz gibi de bir davranış imajı çiziyor. Aslında şöyle bir, o da o tutkuyla kavuşmak istiyor ama işte o tutkuyla, o özlemle sizinle bir bütün olmak istiyor ama işte bu arada bir karanlık enerji etkisi de e, var. O da bir şeyleri durduruyor.
Yaşadıklarına da biraz bakalım. Sonra bir umut var mı sizin için? Orayı da ele alacağız beraber. Beraber ele alıp tamamlayalım e, istiyorum. Umarım e, güzel bilgiler gelir. Güzel e, bir akış olur. Hmm. Neler yaşıyor? Parayla ilgili uğraşlar, ödemeleri var. Belki bazı yasal sorunlarla uğraşıyor bu insan. Kendine göre yasal sorunlarla da uğraştığını görüyorum. Birileriyle bir çatışması, husumet, husumeti var. Bunlarla ilgili durumlar var. Bir yer değiştirme isteği olabilir. Ev değiştirme, iş yeri değiştirme isteği olabilir bu insanın. Bu noktada da bilgiler alıyorum ben. Bu noktada da bana bilgiler geliyor. Ve şöyle söyleyeyim. Aile, gelenekler, örfler, adetler bu insan için çok önemli ama başkalarının ruhunu açtığı hasardan, e, yaradan haberi bile yok. Aşırı kindar bir kişilik geldi bana burada. Ee, dediğim dedik, yani yaptığım yaptık, çaldığım düdük derler ya, aynen o hesap. Ama şunu söyleyeyim. Ee, o da aslında kendi içinde bir şeylerle mücadele ediyor. O da e, garip rüyalar görüyor. O rüyalardan etkileniyor. E, korkuları var. Aslında hayatını daha iyi bir hale getirmek istiyor. E, sizinle olan diyaloğunu e, kesmek istemiyor ama kendi menfaatlerini ve kendi çıkarlarını aşırı yoğun bir derecede düşürüyor. Ne alabilirim, ne götürebilirim, bana ne katabilir? E, ve şuraya baktığımda evet, ben her zaman kazanırım diyor. Ben her zaman elde ederim diyor. E, kaybeder gibi gözükürüm ama bir anda kazanırım diyen bir imaj, bir kişilik gördüm. Şu an her şey durağan. Çok bir şey beklemeyin. E, ama bu insanın yaşayacakları var. Belki de bazen en güzeli kopup gitmek, uzaklaşmak, tartışmadan, tartışmadan, muhatap olmadan sessizce gitmek belki de. Çünkü karşınızdaki insan konuştuğunuzu anlamıyorsa, bir yere vardıramıyorsanız yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Hmm. Aslında bir başlangıç, bir iletişim dili, ortak bir nokta kurma ihtimaliniz yüksek beraber birbirinizle. O noktalarda da işaretler veriyor burası.
Sizinle bağlarını, ilişkisini, iletişimini koparmak da istemiyor. Kopmuşsa bile devam ettirmek istiyor, barışmak istiyor. İşte karanlık enerjiler var. Kötü nefesler, büyüler var. Onlar olmasa işiniz çok kolay. Şu an bazı terslikler, bazı problemler evet yaşıyor. Yaşayacak da. Ama sonrasında her şey oturacak. Tekrardan bir düzen kurmaya çalışacaksınız birbirinizle. Harika bir kart. Bir umut var. Umut tamamen bitmiş değil. Bir iletişim diyaloğu gözüküyor. Adalet işleyecek diyor. Dengeye girecek diyor. Bu birbirinizi yaralamalar, bu yalanlar, bu birbir, birbirinizle ya bir siz anlatabilirsiniz de onun işte tavırları sizin kendinizi anlatmanıza, her şeyi anlatmanıza izin vermiyor. Bu yüzden e, zor bir dönemden, zor bir süreçten geçiyorsunuz. Aslında ilişkinin yenilenmeye ihtiyacı var ve bir yeniliğin olabileceğinin de bilgisini veriyor bana burası. Tekrardan aranızdaki durağanlık bitecek. Tekrardan bir fırsat başlayacak. Bu insanın öncelikle güvenmeyi öğrenmesi lazım. Yani her şeyin altında böyle art niyet aramaması gerekiyor. Bunu yaptığında daha iyi olacak. Sonuçta siz bu insanın düşmanı, dostu değilsiniz. Onun kötülüğünü isteyecek birisi değilsiniz. Onun iyiliğini isteyen birisisiniz. Onun da bunun ayrımına varabilmesi lazım. İşte aradaki bu güven sorunu, bu güvenin gitmesi bazı şeylerin bir türlü sağlam bir zemine oturmasına izin vermiyor. E bir de arada yapılan kötü enerjiler, kötü art niyetli insanların etkileri durumu iyice bozmuş açıkçası. Şunu söyleyeyim, bazılarına şefkat ilgi göstermesi, etrafındaki birilerine bile ilgi şefkat göstermesi, size göstermemesi, size öylesine bir yaralıyor ki, öylesine bir incitiyor ki. Yani içiniz cız ediyor sizin. E, dengeniz bozuluyor. Aslında siz de çok neşeli, keyifli bir insansınız ama o neşeyi ve keyfi yaşamanıza izin verilmiyor. İzin verilmiş olsa hmm, yani tam bir ümitleniyorsunuz, bambaşka bir davranışıyla olay bambaşka seyirlere gelip iletişimler kesiliyor. En başa sarıyorsunuz yani yeniden. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgiyle kalın.